Merhaba değerli arkadaşlar, değerli takipçiler. Son günlerde fazla soru aldığım gebelikte oruç tutabilir miyim sorusuyla ilgili videoyu çekiyorum. Öncelikle şunu söylemek isterim. Gebelik süreci metabolizmanın hızlandığı dinamik bir süreç olup bu süreçte vücudun gıda yani protein, karbohidrat ihtiyacı ve su ihtiyacı artar. Ee, bu bakımdan bu süreçte oruç tutup on üç on dört saat aç ve susuz kalmanız, e, sizin için sağlıksız olabilir. Özellikle ilk trimester ve üçüncü trimester'da, yani ilk on iki on üç hafta ve yirmi yedi haftalık sonraki doğuma kadar olan süreçte oruç tutmak bebeğin gelişimi açısından zararlı olabilir. Belki ikinci trimester'da olan, yani on üç yirmi yedi haftada olan sağlıklı anne adaylarımız sahur ve iftarda doğru beslenmekle, doğru yeterli kadar sıvı alımıyla bu süreçte oruç tutarlarsa zararlı olmayabilir. Bizler doktor olarak kimseye oruç tutun veya tutmayın diyemeyiz. Bilime ve, e, tecrübelerimize dayanarak zararlarını ve faydalarını söyleyebiliriz. O yüzden benim önerim bu süreçte oruç tutmamanız, bebeğinizin ve sizin sağlığınız için bu süreci, e, gerekli olduğu gibi geçirmeniz. Gebelikten sonra inşallah oruç tutarsınız. Hepinize sağlıklı günler dilerim.